Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Salatul cemaati efdalu min salatil fezzi bi seb'in ve işrine dereceten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha faziletlidir. Salatül cemaati, cemaatle kılınan namaz, efdalü daha faziletlidir, daha üstündür. Min den, dendan, salati namazdan, e, tilfezzi e, tek başına kılınan namazdan daha faziletlidir. Bi seb'in yedi ve işrine yirmi yedi dereceten derece. E, cemaatle kılınan namaz e, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha faziletlidir. Hadisten öğrendiklerimiz, İslam dini namazda başta olmak üzere cemaat halinde ibadet etmeye büyük önem verir diyelim. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.